Kardeşler, bu yolun büyükleri, bu yolun e, tasavvuf yolunda giden veliyullah, nefis ve şeytana karşı cihat ederek, yani cihat içinde bulunarak, nefis ve şeytanın istemediklerini yerine getirerek bulundukları makamlara, bulundukları e, duruma gelmişlerdir. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun dostları hepsi birer mürşid-i kamilin elini tutarak, bir veliyullah'ın eteğine yapışarak o makama gelmişlerdir. O velilerin istediklerini yerine getirerek, Veliullah'ın göstermiş olduğu rotayı çizip, rota üzerinde hareket ederek o velilik libasını makamına gelmişlerdir. Eğer sufileredir sözüm, eğer sizler de bu yolda muvaffak olmak istiyorsanız, Allahu Teala vasıl olmak istiyorsanız, mürşidinizin dediğinden, emrinden çıkmamanız gerekiyor. Ve bunu dinleyen kardeşlerimiz eğer bir mürşid-i kamile bağlı değillerse, bir şeyhe bağlı değillerse, onlara tavsiyem bir mürşid-i kamile bağlanmalarıdır. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu Tevbe suresinde buyuruyor ki, eğer Allahu Teala'ya ulaşmak istiyorsanız vesileler edinin. Bu vesileler nelerdir? Bu vesileler Allahu Teala Celle Celaluhu'nun bütün esmalarının tecellilerini kendi üzerlerinde toplayabilen, Allahu Teala Celle Celaluhu'ya dost olmuş, ona mürakkab yakın olmuş veliyullah'tır. Bazıları diyorlar ki ya efendim işte söyleyeyim bu şirktir, böyle bir şey İslam'dan yoktur. Halbuki Allahu Teala Kehf suresinde onları yalancı çıkarıyor. Allahu Teala Kehf suresindeki ayet-i kerimelerde malumunuzdur, biliyorsunuz. Hazreti Musa ki şeriat sahibidir, kitap ehlidir. Ne diyor? Diyor biz onu ilmi ledun bilen, yani leduni ilim sahibi olan birisine havale ettik. Yani birisinin yanına gönderdik. Kime? Hızır Aleyhisselam'a. Ve Musa Aleyhisselam ne dedi? Dedi müsaade et ben ona gideyim, tabi olayım, ona talebe olayım. Ne oldu? Hızır Aleyhisselam'a gitti. Onunla ahitleşti. Hızır Aleyhisselam dedi ben ne yaparsam bana e, karşı bir isyanın olmayacak, bana karşı koymayacaksın. O da biat etti. O da tamam dedi. Ve beraber yola çıktılar. İşte başlarına onca şeyler geldi. Yani e, ayet-i kerimede bahsediliyor. Hepsini, hepsini söylemeyeceğim. Ne oldu? Musa Aleyhisselam Hızır'ı dinle, dinleyerek leduni ilmin sırlarına vakıf olmaya çalıştı.
Ki bu bize bir ölçüdür. Bizler de o ilmi sahiplerinden öğrenmemiz için o ilme sahip olan zatların yanına gitmemiz gerekiyor. Tasavvuf kardeşler edebi bir mekteptir. Ahlakı güzelleştirme yoludur. Zira Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Değil mi? Güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Tasavvufun tümü edeptir. Edepten öte yoktur. Kişinin Rabbine karşı edebi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı edebi, velilere, evliyalara karşı edebi, kendisine karşı edebi ve insanlara karşı edebi. İkinci hizmettir. Allahu Teala'nın dinine, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, değil mi? Ve bütün insanlığa hizmet. Onları Allah rızası için sevmek, onlara hizmet etmek, onları Allahu Teala'nın dinine davet etmek. Budur. Eğer bir kişi bu yola giderse, bu şartları yerine getirdiği zaman Allahu Teala Celle Celaluhu'nun has kullarından olur. Ona yaklaşır. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun ilahi tecellilerine vasıl olur ve Allahu Teala Celle Celaluhu'nun artık e, velisi, dostu olur. Eğer mesela soruyorlar ya insan mesela bir şeyhe bağlanmadan da e, yani bu yolda muvaffak olamaz mı yani? E, olabilir ama yolunu uzatmış olur. Tasavvuf, tarikat gerçekten en kısa yoldur. En kısa yoldur İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. Onun için Mürşid-i Kamil'e bağlanmak gerekir. Zira birçok ulema öyle buyuruyor. Diyor ki nasıl kişi hastalandığı zaman bir doktora gitmesi üzerine vacip ise, nefsi hastalıklarını gidermesi için de bir mürşid-i kamile varması onun üzerine vaciptir. E nefsimiz hastadır, içimizde kibir var, içimizde haset var, içimizde efendime söyleyeyim yani enaniyet var, efendim dünya sevgisi var. Var ki var. Bütün hastalıklardan var. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Bir veli zatın eteğine tutup o hastalıkları e, efendime söyleyeyim şey yapmamız gerekiyor. Yani tedavi etmemiz gerekiyor. Yani bu yol Mevlana Celaleddin Rumilerin yoludur. Bu yol Şah Nakşibendilerin yoludur. Bu yol Seyyid Abdülkadir Geylanilerin yoludur. Seyyid Ahmed Rıfailerin yoludur. Onlar hep tasavvuf yolunda yürüyerek muvaffak oldular. Allahu Teala veli oldular. Allahu Teala dost oldular.
Değil mi? Efendime söyleyeyim, Şah Nakşibendi Hazretleri Emir, Seyyid Emir Kilal'ın elinden tutarak o makama vardı. Abdülkadir Geylani Hazretleri Şeyh Hamas Debbab Hazretlerinin yoluna, Debbas Hazretlerinin yoluna e, elinden tutarak o yola muvaffak oldu. E, Seyyidina Ahmed Rifai Ciddom e, dayısının e, elinden tutarak o yola o yolda vasıl oldu. Yani o yolda e, muvaffak oldu. Mevlana Celaleddin Rumi rahmetli Şems-i Tebrizi'nin elinden tutarak o yolda muvaffak oldu. Bakın bunların hepsi birer mürşid-i kamil buldular. O yola vasıl oldu. Kim size derse ki ya işte böyle bir şey yoktur, Allah'la aranıza aracı koymayın dediği zaman o yalanıyordur, yanılıyordur ve yalancıdır. Çünkü bu yolun büyükleri, bütün ulemamız, bütün evliyalarımız kendilerine vesile olacak bir mürşid-i kamil bularak bu yolda yol yürüdüler. Ya sen çocuğuna okuma yazma öğretmek istediğin zaman onu mecbur öğretmenin yanına gönderiyorsun. Halbuki sen de okuma yazma biliyorsun. Niye kendini öğretmiyorsun? Diyorsun ki yok. Çünkü mürşid, öğretmen ona iyi öğretir. Değil mi? İşte mürşid-i kamil de sana dinini, sana İslam'ı, İslam'ın ahkamı, ahkamını, şeriat-ı Muhammedi'yi çok güzel bir şekilde öğretir. Yaşayarak, yaşatarak sana öğretir. Onun için, onun için hemen bir mürşid-i kamilin eteğinden tutup nefsi hastalıklarınızı gidermeniz gerekiyor. Allahu Teala inşallah bu yolda hepimizi muvaffak eylesin. Selamun Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu.